Ama onlar konuşmaya devam ediyor. Şimdi bir iddia var. Karar Gazetesi'nin manşetinde de gemidekiler eski siparişler. İddia o ki İsrail'e gemiler gitmeye devam ederken bakanlıktan bir açıklama gelmiş. O gemiler, o siparişler eskiden alındığı için gitmek zorunda. Dün akşam bu televizyon kanalında Ümit Bey'in iddiası neydi? Kıbrıs'ı geçtikten sonra geminin nereye gittiği bile belli değil. Meclis bu konuyu tartışmaya devam ediyor.
Tepkiler yükselince 9 Nisan'da bir kararnameyle İsrail'le ticaret yaptığınızı itiraf ettiniz. İsrail'i protesto eden büyük bir miting düzenlediniz. Namaz kılarken İsrail'in uçaklarına mazot satmaya, benzin satmaya devam ettiniz. Şu ikiyüzlülüğü, şu rezilliği düşünebiliyor musunuz? Bir taraftan namaz kılıyorlar Gazze'li çocuklar için, diğer taraftan İsrail'in jetlerine yakıt gönderiyorlar. Yazıklar olsun bu ikiyüzlülüğe.
Kamuoyunun bilmesinde fayda var. Bu el kaldırmanın bununla alakası yok. Grup önerisi veriyorsunuz. Asla silah gönderilmiyor. Elimde
Niye Hamas'ın çocukları öldürünce sen ıstakoz yiyordun?
Meclisin tatil sonrası ilk tartışması İsrail'e yapılan ticaret oldu. CHP, İsrail'in Gazze'de yaptığı katliamlara rağmen Türkiye'nin İsrail'e ticaretini sürdürmesinin neden ve sonuçlarının araştırılması amacıyla grup önerisi verdi. Öneri görüşülürken tansiyon yükseldi.
Sizin tercihiniz ne? Yeşil dolarlar. Yatacak yeriniz yok, yatacak sizin. Elleriniz kalkacak. Bu eller Gazze'li çocuklar için mi kalkacak? İsrail için mi kalkacak?
Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklama burada. Uçak yakıtı falan göndermiyor. Türkiye'ye gelmiş olan özel uçaklar geri gitmesi lazım. Birazcık havacılık bilginiz varsa o alınan yakıtla ancak yarım saat, bir saat gidebilirsiniz.
Çocuklar bombalanırken 2 milyar 304 milyonluk mal satmış bu kardeşlerimiz. Ya sizde yürek varsa Coca-Cola yasaklayacağına, Nescafe'yi yasaklayacağına, kürecik İsrail kalkanı gibi kapatın. Yüreğinizi geri kapatın. Durdurun şu gemileri. Hala gemiler gitmeye devam ediyor.
Filistin'e ne göndermek isterseniz isteyin, önce İsrail'e göndermeniz gerekiyor. Bizim ve Sayın Cumhurbaşkanımızın amacı o bölgede barışı sağlamaktır.
Ticaret Bakanlığı 9 Nisan'da 54 ürünün ticaretinde kısıtlamaya gidildiğini duyurmuştu. Muhalefet itiraz olarak değerlendirdi, jet yakıtı tartışması çıktı mecliste.
Filistin taraftarı olmayan var mı? Yok. Zinhar. Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Sayın Ağbaba, bak İsrail'i kınamıyorsun bak, ama siz İsrail'e kızmak yerine, Amerika'ya kızmak yerine AK Parti'ye kızıyorsunuz. Asıl siz sahtekarlık yapıyorsunuz. Asıl faili gizliyorsunuz.
Ticaret yapmıyoruz deyip silah satanlar sahtekardır. Ne satmışsınız bak bak. Uçak benzini, jet yakıtı. Bak demir çelik, sahtekar.
Bu Mescid-i Aksa deyip ağlayıp Mescid-i Aksa'ya terör gücü çektirenler sahtekardır. İsrail hala bugün gemi gönderenler sahtekardır. Anladınız mı?
İsrail'in asıl amacı sizin gibileri korumaktır. Niye destekliyor? Niye? İsrail kendi güvenliği için sizleri yaşatıyor.
Kim bir masumun canına kıyıyorsa katildir. İsrail bugün bir katliam yapıyor, katildir. Suç ortağı Amerika'dır, destekçisi AKP'dir.
Saadet Partili Hasan Bitmez mecliste İsrail'e ticareti eleştirdiği sırada kalp krizi geçirirken AK Parti sıralarından Allah'ın gazabı böyle olur sesi yükselmişti. Muhalefetin Bitmez'i hatırlatması üzerine AK Partili Mustafa Varank biz mi öldürdük niye vicdanımız sızlasın dedi.
Hiç mi kuldan utanmadınız? İtiraf ettiğiniz şu hali, bakanlık eliyle bugün itiraf ettiğiniz şu hali ispata çalışırken burada bir vekil can verdi bu kürsüde. Hiç mi ya hiç mi vicdanınız sızlamadı? Daha geçen niye mi sızlasın? Gerçekten bunu mu söylediniz? Tebrik ediyorum, millete havale ediyorum.
<laughs> Yani meclisimiz